Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Elhamdülillahillezî en'ame aleyna ve hedâna ilel İslam. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Bizleri yaratan, yaşatan, yöneten, yerlerin, göklerin ve içindeki her şeyin yegane sahibi, maliki, mabudun bil hak olan, her şeyi bilen, işiten, gören, her şeye gücü yeten, noksanlıklardan münezzeh olan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem, Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasında bizleri de dahil eylesin. Değerli cemaat-i müslimin, kıymetli hazirun, bugün inşallah Enfal suresine Bismillah diyoruz. Cenab-ı Hak hakkıyla anlamayı, anlatmayı, dinleyip istifade edebilmeyi ve gereği üzere amel edip yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Sure Enfal suresi, Enfal kelime manası ganimet manasına, İçerisinde hem ayetin ilk kelimelerinde Enfal hem de birçok ayeti kerimede Enfal geçtiği için bu sureye Enfal suresi denmiştir der ulema. Yine bu sureye aynı zamanda Cihat suresi de denmekte. Efendimiz Aleyhisselam bu sure indikten sonra cihada çıkarken bu sureyi okur, sahabeye de bu surenin okunmasını tavsiye ederdi ve ondan sonra da büyüklerin adeti Müslümanlar cihada çıkarken cihad esnasında bu sureyi okurlardı. Cihat suresi. Bir diğer ismi bu sureye ilerleyen ayetlerde de göreceğimiz üzere inşallah Bedir gazvesinden bahsediyor olması hasebiyle bu sure aynı zamanda Bedir suresidir der ulema.
Birinci ayeti kerimeyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yes'elûneke anil enfal. Kulil enfalu lillah ve rasul. Fettekullah ve aslihu zâte beynikum ve ati'ullah ve rasulehu in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Yes'elûneke, sana soruyorlar ya da senden istiyorlar. Anil enfal, enfalden yani ganimet malından soruyorlar ya da ganimet malından senden istiyorlar. Kul de ki el enfalu, enfal, ganimet lillahi, Allah'ın hakkıdır. Ve Resul ve Resulünün hakkıdır. Ganimet Allah ve Resulüne aittir. Fettekullah, öyleyse Allah'tan korkun, sakının. Ve aslihu zâte beynikum, aranızı ıslah edin, düzeltin. Ve atiullaha ve rasulehu, Allah'a ve Resulüne itaat edin. İn kuntum müminin, eğer inanıyor mümin iseniz. Sadakallahul azim. Evet, bu ayet-i kerime hakkında farklı nüzulüyle alakalı rivayetler var. Şöyle ki, dedik ya bu sure aynı zamanda Bedir gazvesini anlattığı için Bedir suresi ile de anılır. Bedir Savaşı sonrasında Müslümanların elde ettikleri ganimetler neticesinde o ganimetlerin paylaşımı, taksimatı arasında, sahabe arasında bazı sıkıntılar yaşandı. İşte o sıkıntılar üzerine Cenab-ı Hak bu ayeti kerimeyi indirdi. Şöyle ki, sahabe-i kiram hayatlarında ilk defa Bedir'de ganimet elde ediyorlar, savaş kazanıyorlar ve bu ganimeti nasıl taksim edeceklerine dair aralarında anlaşmazlık çıkıyor. Kim ne kadar alacak? Yani herkes tuttuğunu mu alacak? Ayneğin tepesinde durup da savaşanlar mı alacak? Kim alacak? Ne kadar alacak? Efendimiz'e soruyorlar ve aralarında da tartışıyorlar sahabe. Detaya girmiyorum. Yine bu ayetle alakalı denilir ki Allah Resulü Aleyhisselam bir seriyeyi bir gazveye, bir cihada gönderdi diyelim. O seriye içerisindeki sahabe-i kiram savaşı kazandılar, ganimet elde ederek döndüler. Allah Resulü Aleyhisselam ganimeti aralarında taksim ederken herkese eşit taksim etti. Onlar da dediler ki ya Resulallah, yani biz Savaştık ama içimizde bazıları karargahta oturdu, çadırdan dışarı çıkmadı. Yani bazı zayıflarımız karargahta beklediler. Biz dışarıda cihad ettik. Şimdi karargahta bekleyenle cihad eden ikisi ganimetten eşit mi alacak ya Resulallah? Demeleri üzerine bu ayeti kerime indi. Bir diğer rivayet, Sa'd bin Malik radıyallahu anh diyor ki Bedir Savaşı'ndan sonra diyor bir kılıç hoşuma gitti. Efendimiz Aleyhisselam'a ya Resulallah bu kılıç benim olsun mu? Hani ganimetten benim payım, hakkım, bu kılıç benim olsun mu diye sordum. Efendimiz Aleyhisselam da bırak onu yerine buyurdu. O ne senindir ne benimdir. Ben böyle dedi düşünce içinde utanarak, sıkılarak döndüm ama kalbimden de yani ben bu kadar kahramanlık yaptım Bedir'de. Şimdi sen kalk da bu kılıcı benim kadar kahramanlık yapmayan birine verirsen diye içimden düşündüm diyor. Az sonra Allah Resulü arkamdan birini gönderdi, beni çağırttı. Dedim ki bak içimden geçenleri Mevla biliyor. Acaba hakkımda ayet indirdi de Resulullah beni azarlayacak mı diye döndüm. Efendimiz buyurdu ki o istediğin kılıç vardı ya, al o senin olsun. Şaşırdım. Dedim ya Resulallah az önce yok dedin şimdi. Dedi az önce onun sahibi ne sendin ne bendim. Ama Allah ayet indirdi. Ganimet Allah ve Resulünün hakkıdır. Yani ben istediğim gibi taksimat yapabilirim. Şimdi benimdir. Ben de onu sana verdim buyurdu. Nüzül sebebiyle alakalı bunlar anlatılıyor. En doğrusunu Allah biliyor ama hakikat ganimet malının taksiminde Allah Celle Celaluhu. Hak sahibi Allah ve Resulüdür. Yani ganimette taksimatı yapmak Allah ve Resulünün yetkisindedir. Allah bu yetkiyi peygamberine verdi. Fakat biz biliyoruz başka inen ayeti kerimelerde Cenab-ı Hak savaşta elde edilen ganimetten Allah Resulü Aleyhisselam'a buyuruyor ki sen bu ganimetten 5'te 1'ini alırsın. 5'te 1'i senin hakkındır. Sen bunu ister kendine, ailene, çoluğuna, çocuğuna, yetime, yolda kalmışa. Ganimetin 5'te 1 hakkı peygamberindir. Kalan 5'te 4 sahabenin, gazilerinin tamamı arasında eşit taksim edilir. Sonra inen ayeti kerime. Ulema diyor ki işte sonra inen ayet bu ayetin hükmünü nesh etmiştir. Çünkü burada Cenab-ı Hak ganimet peygamberin hakkıdır derken sonraki ayette ganimette peygamberin hakkı humus, yani 5'te 1 olarak tayin edilmiştir. Bazı alimler de derler ki bu ayet neshedilmemiştir. Bu ayette Allah ganimet taksimat yetkisini peygambere vermiştir. Öteki ayette de taksimatı nasıl yapacağını ifade buyurmuştur. Mesele anlaşılmıştır. Şimdi Ayetin devamında Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Fettekullah, Allah'tan korkun ve aslihu zate beynikum, aranızı düzeltin. Üç tane hasletten bahsediyor bu ayeti kerime. Ulema buyuruyor, ayetin sonunda eğer müminler iseniz, yani kamil mümin olmak için üç haslete dikkat çekiyor Mevla Teala burada. Birincisi ne? Fettekullah, Allah'tan korkun. Yani takva sahibi olun. Yani Allah'ın azabını celbedecek, Allah'ı darıltacak, Mevla'yı gazaplandıracak, ahiretinize zarar verecek şeylerden uzak durun. Fettekullah. Takva bu. Ahiretinize zarar vermeyin. Birinci Mevla'nın dikkat buyurduğu, işaret ettiği hakikat, takva. İki, ve aslihu zâte beynikum. Aranızı düzeltin. Niye böyle? Çünkü dedik ya, sahabe aralarında anlaşmazlığa düştü, ihtilaf ettiler. Hatta bazıları birbirlerine ağır sözler de söylediler. Kaynakların ifade ettiği Bedir'de sahabe-i kiram insan olduklarını unutmayalım. İnsanlar ama yaratılmış insanlık içerisinde Kur'an ifadesiyle kuntum hayra ummetin uhricet linnas. İnsanlar içinde çıkartılan en hayırlı ümmet bu ümmet, bu ümmetin en hayırları da sahabe-i kiramdır. Ama onlar da insan. Ve aralarında bazen hoş olmayan sözler birbirlerine kullanıyorlar. Cenab-ı Hak da Allah'tan korkun. Yani birbirinize bu sözleri sarf ederken, ganimet için birbirinize girerken Allah'tan korkun diyor Mevla. Sonra aranızı ıslah edin, düzeltin. Yani dünyalık bir şey için birbirinize girmeyin. Dünyalık şeyler, makam, mevki, para, bunlar aranızı açmasın, aranızı düzeltin diyor Allah. Dünyalık bir menfaatten sebep birbirinize girmeyin. Birbirinize darılmayın, kırılmayın. Birbirinize nahoş sözler söylemeyin. Aranızı düzeltin, ıslah edin. Sahabe üzerine Cenab-ı Hak kıyamete kadar gelecek ümmete diyor değil mi? Ey Müslümanlar, o gün ganimet için birbirine olmayacak şey söyleyen sahabe, tabi onlara yakışır vaziyette, bizim gibi sinkaflı cümleler kullanmıyorlar. Haşa ve kella. Ama aralarında tatsız sözler, anlaşmazlık, mücadele, münakaşa geçiyor. Allah onlar üzerinden bize diyor ki, ey Müslümanlar, dünyalık şeyler sebebiyle birbirinize girmeyin. Anlaşmazlık, kırgınlıklar, kavgalar, gürültüler aranızda olmasın. Aranızı düzeltin. İman edenler, diyor ya ayette, siz kardeşsiniz. Kardeşlik hukukuna riayet edin.
Aranızı ıslah edine Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifiyle şöyle ne denmek istediğini anlamak adına bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hakim'in müstedrekinde geçen hadis-i şerifinde buyuruyor ki, hatta sahabe diyor ki Efendimiz Aleyhisselam bir gün diyor bizim aramızdayken mübarek öyle güldü, öyle güldü ki bazen Efendimiz çok nadir de olsa böyle ağzı dişleri, azı dişleri görülecek kadar güldüğü vaki. Normalinde tebessüm eder ama çok böyle dişleri görülecek şekilde güldüğü azdır. İşte o az günlerden biri bu. Efendimiz güldü. Biz de dedik ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Neye güldün? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, kıyamet günü ruzu mahşerde Allah'ın huzurunda iki Müslüman diz çökmüş vaziyette otururlar. Biri Allah Azze ve Celle'ye şöyle der: Ya Rab, bu kardeşim Müslüman Ahmet Mehmet peki akraba. Benim bunda hakkım alacağım var, hakkımı ondan al ya Rabbi der. Mevla Teala da buyurur ki, kulum alma alayım da hakkını ondan. Bunun sana hakkın karşılığında verecek sevabı yok. Nasıl vereyim sana hakkını? Yani bundan alıp da sana vereceğim bir şey yok bunun. Sevapları yok, tükenmiş. O zaman der ki ya Rabbi, madem bunun bana verecek sevabı yok, o zaman benim günahlarımdan ona yükle. Efendimiz buraya gelince diyor başladı ağlamaya. Sonra buyurdular ki o gün öyle bir gündür ki kişi alacaklı olduğu hakkını karşı tarafın ya sevaplarından alacak, sevabı yoksa kendi günahlarından ona yükletecek. Öyle bir gün. Allah Resulü'nü ağlatan bir gün. Ama bizim umurumuzda değil. Bizde kimin hakkı var, kime haksızlık yapmışız, ahirette bu hak sahipleriyle nasıl helalleşeceğiz kimsenin umurunda değil maalesef. Sonra Efendimiz devam ediyor, buyuruyor ki Allah Azze ve Celle o hak isteyen kuluna der ki şöyle başını kaldır da şöyle bir yukarıya bak. O da diyor başını kaldırır, yukarıya bir bakar ki aman Allah'ım. Efendimizin aynen ifadesi, bir şehir, koca bir şehir ama köşkleri altından, inciden, yakuttan bir şehir düşünün yani. Köşkler, saraylar altından. Kul görünce diyor öyle heves eder, öyle heves eder ki der ki ya Rab, hangi peygamber ya da hangi şehidin makamıdır o? Allah Azze ve Celle buyurur ki diyor o hiçbir peygamberin ya da bir şehidin değil. Bedelini kim öderse onundur.
Der ki ya Rab, onun bedeli nasıl ödensin? Yani köşk düşün, saray düşün. Trabzon meydanda burada bir kırık bir daire alayım desen en az 5-600 bin liradan başlıyor kırık bir daire. Öyle normal bir şey alayım desen milyonun üzerinde. Cennette altından bir köşk. Ya Rab, bunun bedelini kim nasıl ödeyecek? Mevla buyurur ki istersen sen ödeyebilirsin. Ya Rab, yani haşa benden dalga mı geçiyorsun? Ben bunun bedelini nasıl öderim ya Rab? Az önce hakkını istediğin kardeşin vardı ya, hakkını ona helal edersen ben burayı sana veririm buyurur Mevla. Ya Rab ne demek helal olsun, yeter ki sen orayı bana ver der. Sonra Mevla buyurur ki tut kardeşinin elinden, ikiniz beraber cennete girin. Sonra da Efendimiz buyuruyor ki bak kıyamet günü Allah Müslüman kardeşlerin arasını düzeltecek. Siz de ey Müslümanlar aranızı ıslah edin, düzeltin diyor. Allah ahirette Müslümanların arasını düzeltecek. Siz Müslümanlar niye birbirinizle kavgalı, gürültülü, dargın, küstürüyorsunuz? Aranızı ıslah edin diyor bak Allah. İnnemel mu'minune ihve. Müminler kardeştir diyor mu Allah? Devamında fe aslihu beyne ehaveykum. Kardeşlerinizle aranızı ıslah edin diyor Allah. Kardeşlik hukuku gereği aranızı düzeltin Allah diyor ya. Neyi paylaşamıyorsunuz? Neyi bölüşemiyorsunuz? Neyin kavgasını veriyorsunuz? Evlatla anne baba arasında, kardeşler aralarında, akrabalar, komşular, karı koca arasında neyin paylaşımında sıkıntı yaşıyorsunuz ya? Aranızı düzeltin diyor Cenab-ı Hak. Kardeşlik hukukuna riayet edin. Ya kardeş diyor Allah, inananlar kardeştir. Bunun Arabı, Acemi, Kürdü, Türkü yok. İnananlar kardeş. İslam inanç kardeşliğine dikkat ediyor, değer veriyor. Nesep kardeşliğinden bahsetmiyor Allah. Nuh Aleyhisselam oğlu boğulduğunda tufandan sonra geminin güvertesinde gözyaşı döküyor değil mi? Mevla sordu, neye ağlıyorsun ey Nuh? Dedi ya Rabbi oğlumun boğulmasına. İnnehu leyse min ehlik. O senin ehlinden değil diyor Allah. Halbuki onun sülbünden evladı. Ama o senin ehlinden değil diyor Allah. Niye? Çünkü inanmamış. İnanmamış adam peygamberin zürriyetinden de gelse senden değil diyor Allah. Bedir Savaşı'ndan sonra diyor esirler arasında bir tanesini sahabe-i kiram tutmuş, ellerini böyle bağlıyor. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu an diyor, onun elini bağlayanı görünce diyor ki bunun ellerini sıkı bağla diyor. Bunun annesi zengindir zira.
Ne biliyor? Çünkü kardeşi. Kendisi de aynı annenin evladı. Çok zengin bir ailenin çocuğu Mus'ab. Elinin tersiyle bütün aile zenginliğini, soyunu sopunu terk etti. Ailesi de onu bütün mirastan mahrum ettiler Müslüman olduğu için. Ne diyor bak? Kardeşi ya, elini sıkı bağlayın diyor. Bunun annesi zengindir. Bundan iyi bir fidye parası alırsın. Kardeşi diyor ki, ya sen nasıl kardeşsin diyor ya. Beni bu adamlara tercih ediyorsun. Ya da bunları bana tercih ediyorsun, beni bunlara satıyorsun. O da cevaben diyor ki, onlar benim asıl kardeşim diyor. Sen benim kardeşim değil. İnanmadıktan sonra aynı anne babadan dünyaya gelmek. Bak Mevla iman eden, aynı amentüye inananlar kardeştir. Ve bu kardeşler aralarını ıslah etsinler Mevla diyor. Aralarını düzeltsinler. O zaman Müslümanlar arasındaki bu sen ben kavgaları, yok işte sen Arapsın ben Türk'üm öteki Kürttür, bu kavgalar nereye dayanıyor? Ha, bunun başlangıcı nereye dayanıyor biliyor musunuz? Şeytan aleyhillaneye dayanıyor. Yeryüzünde ilk ırkçılık davasını güden şeytandır. Çünkü kendi ırkı, kendi kavmini Adem Aleyhisselam'dan üstün gördüğü için secde etmemiştir. Hani ırk, onun ırkı farklı, Adem Aleyhisselam'ın ırkı farklı. Kafa tasçılığı yaparak ben üstün bir ırkım, Adem benden aşağı bir ırk, niye ona secde edeceğim dedi. O zaman bu ırkçılık hastalığı şeytani bir hastalıktır. Efendim memleketteki Araplardan rahatsız olanlar, niye esnaf döviz bırakırken başkasına 3 liraya sattığın malı araba 30 liraya gagalarken, çok özür diliyorum. O zaman Arap iyi, döviz getirirken parasını alırken iyi de sokakta çarşaflı yahut da fistanlı bir Arap görmek niye Müslümanları rahatsız ediyor? Ama Ukraynalı, Yunan, İngiliz, Alman gavurunu görmek sizi rahatsız etmiyor. Bu nasıl kardeşlik hukukudur ya? Müslümanlar kardeştir diyor Allah ama Arapça tabela gördüğü yerde Araplar burayı istila etti diye rahatsız olan ama McDonald's'tan, bunun gibi efendim burger adını sen söyle, İngiliz, Yunan, gavur tabelalarından rahatsız olmuyorsunuz. Bu İslam düşmanlığı, bu Arapça, bu Kur'an düşmanlığının sebebi ne? Bilmeyerek belki birileri bizi birbirimize düşman ettiler maalesef. Allah ne diyor? Aranızı ıslah edin diyor ya. Siz Müslümansınız, kardeşsiniz. Kardeşler arasında dargınlık, kırgınlık olmaz. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Size nafile namaz kılmaktan, nafile oruç tutmaktan, nafile zikir yapmaktan, nafile umre yapmaktan daha hayırlı bir şey söyleyeyim mi diyor. Buyur ya Resulallah, dargın olan iki Müslüman arasını bulun diyor.
İki Müslüman, kardeş, arkadaş, dost, akraba dargınlar. Arap, Türk, Kürt, Türk, dargın. Ya aralarını ıslah edin bunların Efendimiz diyor. Kürt, Türk düşmanlığını ortadan kaldırmak nafile ibadet yapmaktan daha evladır. Ama bu düşmanlığı körüklemek, bak ayetin devamında eğer iman ediyorsanız Allah diyor, bu imansızlıktır. Kürt'ü Türk'e, Türk'ü Kürt'e düşman etmek bu imansızların yapacağı iştir. Müslümanlar kardeştir. Bu kardeşliğe ihanet edenler kalleştir. O halde madem ki kardeşlik hukuku, dargınları, küsleri, arası açık olanların aralarını ıslah etmeyi Mevla emrediyor. Bak ulema ne diyor? Yalan caiz değildir, değil mi? Yalan haramdır. Ama iki dargın kişinin arasını bulmak için, karı koca arasında aralarını düzeltmek için yalan konuşmak caizdir. Hatta gereklidir. İki dargın kişiyi barıştırmak için, evde karı koca aralarında dargın, küsler. Bu ikisini barıştırmak için yalan konuşmak caizdir ve hatta konuşmak lazımdır. Hatta bazen diyor alimler ki mesela koca hanımına bazı durumlarda evliliğin, geçimin devamı adına yalan konuşabilir mi? Ne gibi? Haşa! Dışarıdaki yaptığı yanlışlardan dolayı yalan konuşmak manasına değil. Mesela hanım neden hoşlanıyor? Hanım istiyor ki yani benim yaptığım yemeği beğenesin, bana iltifat edesin ya da bana çok güzel diyesin. Şimdi sen de hanımın önüne koyduğu yemek tuzdan zehir. Beğenmedin. Hanım sordu nasıl? Vallahi çok güzel olmuş hanım desen, yalan konuşsan caizdir diyor alimler bak. Hanım senin için süslenmiş. Halbuki dışarıda daha güzellerini görmüşsün. Ama hanıma, hanım, bu gözlerin dünyada gördüğü en güzel kadın sensin desen, yalan konuşuyorsun. Ama caizdir diyor kitap. Niye? Ya aile birliği, saadet, huzur, evliliğin geleceği adına hanımına böyle ya da hanımın kocasına tersinden bu kabil tatlı yalanlar söylemesi caizdir. Niçin? Bak arayı ıslah etmek için, muhabbeti, sevgiyi daim kılmak adına. Ve ayetin son kısmında dedik ya, üç mesele zikrediyor Mevla. Bir, Allah'tan korkun. İki, aranızı ıslah edin. Üç, ve atiyullah ve Resul'e. Allah'a ve Resulüne itaat edin. İn kuntum müminin, eğer iman ediyorsanız.
Ayetin nüzul sebebi neydi? Ganimet taksimatıydı, değil mi? Sahabe ganimetler nasıl taksim edilecek aralarında cedelleşiyorlar. Ayet iniyor. Ne diyor Allah? Ganimet Allah ve Resul'ün hakkıdır. Peygamber nasıl taksimat yaparsa ne diyor? Allah'a ve Resulüne itaat edin. Sadece ganimet mevzunda değil ha, bütün mevzularda Allah'a ve Resulüne itaat edeceksiniz. Allah ve Resulü ne demiş? Allah ve Resulü bir şey söylediyse sözün bittiği noktadır. Allah'ın sözü üzerine söz, Resul'ün sözü üzerine söz söylemeyeceksin. İtaat edeceksin Allah. Eğer iman ediyorsanız diyor bak. Eğer iman ettiysen peygamber bir mesele hakkında bir şey söyledi mi? Hep anlattığımız bir mesele var ya. Yani bana göre peygambere itaatin anlaşılması adına çok hoş bir misal. Bazılarının kafası basmıyor. Onlara söyleyecek sözümüz yok. İmam Ebu Yusuf, Hanefi mezhebinin kurucu imamlarından değil mi? Dört imamdan biri. İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Züfer. Hanefi fıkhının dört isminden biri İmam Ebu Yusuf. Zamanın halifesi döneminde saraya giren çıkan, o günün Diyanet İşleri Başkanı öyle kabul et. Sarayda oturmuşlar, Sultan Halife Harun Reşid'in masasında yemek yiyorlar. Yemek esnasında ne konuşulur? Müslüman alimler var, o günün idarecileri, siyasetçileri şimdikiler gibi yalancı değil yani. Allah'tan, peygamberden, ayetten, hadisten konuşuyorlar. İmam Ebu Yusuf dedi ki yemekte, Allah Resulü Aleyhisselam da dedi kabağı çok severdi. Orada oturanlar devlet erkanı, sarayda ileri gelen bakan, vezir ayarında adamlar. Biri dedi ki ben de dedi kabağı hiç sevmiyorum dedi ya. İmam Ebu Yusuf döndü halifeye dedi ki tevbe etmezse bunun boynunu vur dedi. İmam Ebu Yusuf diyorum ha, falan caminin hocasından bahsetmiyorum. Müçtehit imam. Bir adam kabağı sevmiyorum dese kafir olur mu? Dinden çıkar mı? Katli vaciptir denilir mi? Bunu İmam Ebu Yusuf bilmiyor mu? Ben biliyorum. Sen biliyorsun da. Tevbe etmezse boynunu vur dedi. Niye? Çünkü bir önceki cümle Allah Resulü kabağı severdi. Benim peygamberim bir şeyi severken ben peygamberin sevdiğini sevmem diyen adamın boynu vurulur. İmam Ebu Yusuf'un fetvası. Allah'a ve Resulüne nasıl itaat etmek lazım? Allah ve Resulü bir şey söylemiş, onun sözü üzerine söz söyleyemez. Eğer imanınız varsa. Allah öyle diyor. Allah bize gerçek manada iman etmeyi, Allah'a ve Resulüne itaat etmeyi, Müslümanlar arasında ıslah eden ve Allah'tan korkan, takva sahibi olan kullarından eylesin diyelim. Rıza lillahil Fatiha.